yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir Star nokta com nokta tr. Mehmet Yalçın Yılmaz. Körfez'le sular duruluyor mu? iki bin sekiz finansal krizinin etkileri devam ederken Covid on dokuz salgını dünya ticaretini olumsuz yönde etkiledi. Çalışmayan fabrikalar ve lojistik sektöründeki aksaklıklar piyasaları alt üst etti. Alınan tedbirler dünya ticaretini aksatırken I M F devreye girmiş ve başvuran ülkelere destek vermişti. Türkiye ise salgınla mücadele ederken üretim çarklarını aksatmadı ve turizmini de ayakta tutmaya çalıştı. Her ülkenin kendine göre çareler aradığı bir dönemde yakın zamanda yaptığı sağlık yatırımları sebebiyle yurttaşlarını sokakta bırakmadı ve hastanelerdeki yatak sayısıyla dünya genelinde iyi bir performans sergiledi. Salgının ekonomik etkileri elbette olacaktı. Bu süreçte ücretlilerin işten çıkarılması önlendi. Geliri olmayan ailelere nakdi destekler yapıldı. Cüzi de olsa esnafa kira katkısı sağlandı. Salgın dönemi Türkiye'nin dışarıda en aktif olduğu döneme rastladı. Bir yandan Karabağ Savaşı'nda kardeş Azerbaycan'a destek verilirken Suriye'de ve Irak'ta terörle mücadele hız kesmedi. DAEŞ, Y P G, P Y D, P K K terör örgütleriyle içeride ve dışarıda mücadele sürdürülürken savunma sanayimizdeki yerlilik oranı arttı. Libya'da seçilmiş hükümetin davetiyle askeri varlığını sürdüren Türkiye, farklı aktörler ve ülkelerin hedefleriyle kendini çatışma içinde buldu. Ancak bu gerilim ortamını dünya kamuoyunda bir sıçrama tahtasına çevirebildi. Salgın döneminde dünya politiğini etkileyen önemli olaylardan biri A B D'nin Afganistan'da ayakta tuttuğu hükümeti yüzüstü bırakarak ülkeyi kaosa terk etmesiydi. Katar dışındaki Körfez ülkelerinde bu süreç sessiz bir rahatsızlık yarattı. Ekim iki bin yirmiden itibaren Birleşik Arap Emirlikleri medyasında Türkiye ve Erdoğan hakkında olumlu haberler çıkmaya başlamıştı. on yedi Kasım'da Bahreyn Dışişleri Bakanı'nın ziyareti Ankara ve Körfez arasında pragmatik bir dönemin başlayacağını işaret ediyordu. Erdoğan-Al Nahyan görüşmesi gerilimli bir dönemden sonra yeni bir sayfa olarak değerlendirilebilir mi? Beyaz bir sayfa için henüz erken, ancak bir takım sorunlar ve anlaşmazlıklara rağmen bazı başlıklarda ortak çıkarlar ve işbirlikleri mümkün. Türkiye üretim sisteminde olduğu F otuz beş programından çıkartıldı. A B D tarafından Birleşik Arap Emirlikleri'ne söz verilmesine rağmen F otuz beş satışı iptal edilmedi. Ancak Biden döneminde süreç yavaşlatıldı. Şüphesiz iki ülkeyi bir araya getiren gelişmelerin başında savunma sanayindeki üretimler ve Türkiye'nin sahada elde ettiği başarılar göz ardı edilemez. Sert güç yalnız başına yeterli değildir. Ancak akıllı güç etkili oldu ve Libya gibi hassas bir bölgenin geleceği için taraflar farklı başlıkları konuşabilir hale geldiler. Körfez sermayesinin Türkiye gibi üreten, lojistik altyapısını tamamlamış enerji koridoru bir ülkeye gelmesi gayet gerçekçi bir durum. Elbette son yıllarda savunma araç gereçlerinin üretimi ve ihracı dikkatleri Türkiye'ye çekti. Bütün bu gelişmeler mevcut ekonomik atmosfer ve sert gücün maliyeti bölge ülkelerini ideolojik bakıştan pragmatizme ve reel politiğe zorladı. Ankara, Abu Dhabi'den sonra Riyad ve Kahire ile de ilişkilerini yumuşatacak görünüyor. Tel Aviv'deki yeni iktidarın Ankara ile diyaloğa istekli olduğu da bir gerçek. İbrahim Anlaşması'nın bileşenlerinin İran'a karşı tutumları her ne kadar belli olsa da bir çatışmadan çok dengeli mücadele arayışında Türkiye'yi kendilerine yakın görme arzuları var. Önümüzdeki dönemde iklim krizi ve Paris İklim Anlaşması'nın sanayileşmiş ülkelere ve petrole dayalı sektörlere etkisi olacak görünüyor. Körfez'in en önemli gelir kaynağı olan petrolün fiyatının epeydir düşük olduğunu, gelecekte de kıymetinin azalacağını unutmayalım. Fosil yakıtların yerini sürdürülebilir enerjinin aldığı bir dünyaya çok az kaldı. iki bin on altı yılında Londra finans piyasalarında İstanbul'un katılım bankacılığının merkezi olacağına dair analizler yapılıyordu. Bu süreç DAEŞ P K K terörü ve ardından on beş Temmuz kalkışmasıyla kadük kalmıştı. Yakın gelecekte böyle bir zemin oluşacak mı? Birlikte izleyeceğiz.